Narlıdere'de e, röportajlarımıza devam ediyor programımız. Bugün şu anda e, Narlıdere'nin girişinde bulunan Dokuz Çam köyünde Kadir Yıldırım'ın hayrına yapılan çeşmedeyiz. Hemen evet. Yanımızda da şehit babası var. Hemen yan tarafımızda da sayın muhtarımız var. E, efendim, oğlunuz için yapılan e, çeşmedeyiz. E, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi benim sesim de kısıldı. Ben ne söyleyeyim vallahi ya. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun herkesten. Emeği geçenden.
Peki oğlunuz nerede şehit oldu?
Şey, Hakkari, Çukurca, Irak sınırında.
Evet.
Evet.
Ve güzel bir onun adına yapılmış.
Adına çeşme yaptırdık, evet. Evet. Bir de şu köşeye mescit yapacak oraya.
Evet.
Allah izin verirse. Onun da şey peşindeyiz şu anda.
Peki efendim, hemen muhtarımıza da söz verelim. Sayın muhtarım, siz neler?
Tekrar tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda e, Kadir Yıldırım e, kardeş, kardeşimiz, şehidimizin yanındayız. Onunla gurur duyuyoruz. E, Doku Çamlı'dır kendisi. Şu an için ben Narlıdere Muhtarı Mehmet Erdönmez.
Değerli izleyenler, onlar ki bu vatanın ilerlemesi için, onlar ki bayrağın dalgalanması için, onlar ki ezanlarının susmaması için yeri geldi canlarını feda etti. İşte Narlıdere'den iki yiğidimiz bu topraklar için kendilerini feda ettiler. Az önce şehidimiz adına yapılan anıtı sizlerle paylaştık. Hemen yanımızda da yine o şehitlerden bir tanesi olan Ferdi Polat'ın adına yapılan hayratın yanındayız. Sayın Muhtarım, hemen bununla ilgili görüşlerinizi alalım efendim.
Tekrar hoş geldiniz köyümüze. Şu anda şehidimiz yaklaşık altı yedi yıl oldu. E, Aydın'da toprağa verildi. Bu köye gelecekti ama e, bir sebepten dolayı orada toprağa verildi. Biz de onun buraya küçücük bir anısını e, aile tarafı yaptı. Biz de destek verdik acizane. Şu anda şehidimizle gurur duyuyoruz. Bu vatan için seve seve canını feda etti. Bizler de onun burada e, her türlü hizmet yönünden biz de can pahasına ne yapılacaksa onun anısına çevresi olarak, akrabası olarak, köy muhtarı olarak Ne gibi bir şeyler gerekirse gece gündüz her an hazırız. Şehidimizle gurur duyuyoruz. Şu an içinde buradaki yapılan hizmetlerden bu şehitlerimiz inşallah yerinde onlar da bu köylere biraz daha hizmet, kaliteli hizmet gelirse şehidimiz de yerinde gurur duyar. İyi ki bu topraklarda doğmuşum diye.